Başladı. Evet arkadaşlar, bugün e, YouTuber'ları taklit etme challenge yapacağız.
Evet, ilk YouTuber'ımız Orkun Işıtmak. Önce kim başlıyor?
İlk ben başlayayım.
Tamam, başla hadi bakalım.
Bir de başlamadan önce bu e, mizah amaçlıdır, şaka amaçlıdır. Lütfen e, gala e, ciddiye almayın.
Kötü yorumlardan uzak duralım. Dislike butonundan da uzak duralım birazcık. <laughs>
Siz anladınız arkadaşlar, başlayalım. Herkese merhaba bakın.
Herkese merhaba, ben Orkun.
He merekene.
Gibi. Marak <laughs>
Barack Obama. Açılımını buldum. Barack Obama. Buldum. Şaka yapıyorum tabii ki. Ee, bilmiyorum.
Barack Obama ne alaka?
Ee, herkese merhaba. Dedim. Dedim.
Val bu oldu bence.
Herkese merhaba.
Oldu.
Orkun Işıtmak dedim. Bir puandayım.
Tamam.
Bir puandayım.
Herkese merhaba Orkun.
Biraz M R K N demen lazım.
Daha şey M R K N. Bak sen bu bak Marak Obama bak B, M gidiyor oradan B'ye dönüşüyor.
Barack Obama, bunu açılım bulduk.
Herkese merhaba Orkun. Ol, oldu, oldu.
Ha oldu, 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 oldu.
Tamam.
Şimdi Enes Batur'la devam ediyoruz.
Evet, Enes Batur.
Herkese merhaba arkadaşlar, tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar diyor. Daha hızlı diyeceğim bir de. Bak sen yavaş diyorsun acaba ya. Bir daha yap. Kameraya bakarak yap bir de.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oldu mu?
Hiç olmadı. Geç ben deneyeyim ben. Bak şimdi. Bak şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmadı. Daha olmadı.
Olmadı.
Bir daha deniyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ama hacı bak izlemem lazım. Bak sen izliyorsun.
Ben anla ben anlamam hacı.
Ayarlıyorsun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmadı mı? Bir daha yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmadı. Bu da olmadı. Hiç olmadı bu. Gel lan gel sen de daha. O kadar izledim bakayım. Yap bakayım hadi. Gel. Dur. Abi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Lan Enes Batur es mi geçecek hacı, yapamıyoruz lan.
Tamam, Enes Batur'dan kimse puan alamadı.
İyi. Çünkü çok zor hacı.
Çok zor abi, bu adam nasıl yapıyor?
Abi kendi <laughs> nasıl yapıyor ben onu anlamıyorum. Çalışıyor mu acaba her gün?
Bilmiyorum. Ben çalışsam o kadar yapamam. Şimdi ee, sıradaki YouTuber'ımız Ruhi Çenet.
YouTuber'ımız Ruhi Çenet.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Bak.
Tamam, sen mi deneyeceksin?
İlk ben deniyorum.
Tamam, Abdülkadir deniyor ilk başta.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Oldu.
Değil mi?
Oldu.
Acayip oldu acı.
Puan aldın. Kaç puandasın sen?
İki. Oradaki önemli sır var ya, sesi çıkartabilmekte, yoksa gerisi kolay zaten.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Ama çok hırıltılı dedi. <clears throat> Hırıltılı böyle.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Biraz daha oktan kalınlaştı böyle. Merhaba.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Oha lan, o kadar <laughs> demedik.
<laughs>
Tövbe tövbe ya.
Ne, nasıl?
Sezen Aksu'ya kadar gideceğiz sen. <laughs> Şimdi bir daha. Bak böyle bak. Merhaba. Böyle.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Ama çok böyle hırıl. Bak bak.
Merhaba, ben Ruhi.
Şununla bak. Merhabayla merhabanın arası.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Merhaba. Bu, tamam, ben kaç puandayım, ben bunu yapamayacağım. Ben bir puandayım Orkun.
Bir. <laughs> Hay hay.
Orkun'u yapabildim ama Orkun çok basit. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Ha. Merhaba arkadaşlar gibi.
Sıradaki YouTuber Baturay. Baturay'ın girişini yapacağız.
Baturay.
Bakalım.
Abi Baturay da çok zor diye biliyorum ben ya. Baturay da öyle çok hızlı konuşuyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhtar. Ben
Tayyip bu Tayyip. Ben, ben Baturay.
Batu Tayyip diyor. Bu A K P'li ben anladım. Ben başlıyorum. Hepinize merhaba, ben Batu
Batu dedin.
Tayyip.
Tayyip. Bir daha.
Hepinize merhaba, ben Batu Tayyip.
Batu Tayyip böyle yan niye dönüyorsun da öyle yaparken? Gel gel ben deneyeceğim bak şimdi gel.
Sen de ne? Ben ilk olmadı. Ben bundan da puan aldım abi ben.
Sen birazcık zorlanacaksın. Bu ne? Bu ben buraya hep otururken böyle gidiyor.
Yani arkadaşlar bir de kaybeden yirmi beş tane acı biber yiyecek.
yirmi beş. Ya benim hiç sıkıntı yok, ben acı acı seviyorum yani. Ama
Y M N başka bir ceza.
ama Yusuf Çetin'i bilemem ben. Geçen de bir challenge yapmıştık. Yani ağzına iki litre suyu aktar. O kadar dedim ekmek ye diye sana vursam. Neyse ba başlıyorum.
Hadi neyse aşağı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Baturay bugün.
Oldu sanki bir daha de.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay bugün.
Oldu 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 oldu.
Değil mi?
Bence oldu.
üç.
Sıradaki e, sıradaki YouTuber Kürşat T V.
Kürşat T V.
Hemen bakalım nasıl yap yapıyor.
Ben Kürşat.
Abi biz bunu nasıl yapacağız?
Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat.
Adam şöyle yapıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat.
Böyle yapıyor sanki.
Emiyor.
Böyle enerjinizi alıyor böyle çaktı.
Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat.
Oldu sanki birazcık.
Yine yapayım mı?
Yap bence.
Merhaba arkadaşlar. Yok. Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat.
Oldu.
Oldu.
Aynen.
Bence de oldu. Tamam, ben kaç puandayım?
Şu an sen iki oldun, ben üçüm.
İki.
Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Olmadı.
Kamerayı yap.
Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat.
Kamera şurada.
Burada tamam, ben de öyle. Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Acı dört. Gel.
Abi yeniyorsun, ben kaçtayım?
Sen ikisin, ben dördüm şu an.
Sen ikisin, ben dördüm değil mi?
Tam tersi.
Ee, sıradaki YouTuber'ımız Oha diyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, Oha kanalına hoş geldiniz.
Olmadı bence.
Merhaba arkadaşlar. Yok.
Yok.
Merhaba arkadaşlar, Oha kanalına hoş geldiniz.
Olmadı. Oha diyorum, kanala hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz.
Oldu. Oldu bence de oldu.
Oldu, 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 oldu.
üç.
Kaç puandayım? üç.
üç. Merhaba arkadaşlar, ben hoş geldiniz.
Olmadı.
Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanala hoş geldiniz.
Oldu, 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 oldu.
Bir, bence olmadı ya. Bir daha deneyeceğim, bir dakika.
Bence oldu abi. Yine de.
Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanala hoş geldiniz.
Oldu, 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 oldu.
Değil mi? İşte beş.
Bence de oldu.
beş üç şu an.
Sıradaki YouTube'umuz Kaya Giray.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Bak büyü Ruhi Çenet'in bir üst şeyi sanki.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Bunlar Ruhi Çenet'le bağlantılı.
Bak gördün mü? Olabilir.
Illuminati.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Bir daha yap. Tam.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray. Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Yok, olmadı. Bir daha.
Olmadı mı? Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Oldu.
Hayır ya, olmadı acı bence.
Oldu ya.
Yok oğlum, yok, olmadı. Olmadı bu. Ben bunu yapamayacağım abi, bu benim hani sesim şey olmuyor mesela, birazcık daha ince ya da arası olsa. Bak senin sesin olacak ama bence buna geç.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Kaya Kaya.
Efendim.
F F F F F F F F F.
<laughs> Tamam lan, tamam.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Hafif daha seri, birazcık daha seri yap. Sesini bir birazcık daha kalın değil.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Birazcık daha sesini ince yap. Bak ince.
Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Kara Giray diyorsun kanka hala.
Ama olmadı mı ses?
Ses oldu da.
Ha işte ses.
Birazcık daha seri yap.
Merhaba Kara, merhaba arkadaşlar, Kaya Kaya. Merhaba arkadaşlar, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz.
Tamam oldu. Harbi harbi tam oldu yalnız bence ha.
Oldu, oldu, oldu. Tamam.
Tamam.
dört puanlıyım.
Şu an evet en zor bence. Bana göre en zor olan PewDiePie.
PewDiePie.
Evet, en zorlarından biri gerçek.
Ve en son olan YouTuber.
En son sonuncu YouTuber'ımız da bu.
PewDiePie'nin hareketini sonunda bulduk.
En sonunda bulabildik çok.
But you probably know me as
PewDiePie.
My name is PewDiePie. Oldu mu?
İncelt. Hafif incelt bak. Birazcık daha
My name is PewDiePie.
oldu, bence iyi oldu. İdare eder de.
My name is PewDiePie.
Abi birazcık bak nasıl diyeyim.
My name is PewDiePie.
Oldu bence. Yani bence oldu. İyi oldu.
Oldu mu?
My name is PewDiePie. Olmadı mı? Olmadı.
Oğlum biraz.
My name is PewDiePie. Olmuyor abi, çıkmıyor işte o ses. Anladın mı bende? Çıkmıyor sana diyorum bak, ondan zor diyor. My name is PewDiePie. Yüz mü söyleyeyim, ne yapayım? <laughs> Olmadı hacı, gel işte ya. beş beş oldu.
Neyse. Olmadı. beşte beşe kaldık.
Evet.
Artık kim acı yiyeceğine şuradaki ya da şuradaki, emin değilim nerede olduğunu. Şuradaki, şurada, şurada bir yer.
Şurada da olabilir. Bak yorumda da olabilir. <laughs>
Mal. Şurada ya da şurada, ikisinin biri, tam bilmiyorum hangi yönde oldu.
Bence şurası hacı. Bak şimdi. Adam videoyu böyle izliyorsa şurada.
Burada. Ha ha ha.
<laughs> Bulduk sanırım.
Şurada ankete katılabilirsiniz şurada.
Şurada. Şurada lütfen katılın. <laughs> Katılın, katılın.
Şurada e, kim acı biber yiyeceğine beşte beşe kaldık.
E yirmi beş tane acı biber ve yani ciddiye alınacak bir rakam ya sayı.
Ha, yirmi beş tane acı biber yiyeceğiz.
Yani gerçekten bir dahaki videonun sonunda mı olacak bunlar?
Ben ne? Bir dahaki videonun sonunda o, o sahneyi koyacağız.
Evet, o sahne şimdi mi yiyeceğiz o zaman? Şimdi yiyeceğiz, o videonun sonuna koyacağız o zaman.
Yok, anket yapıldıktan sonra bakacağız kim.
Ha anladım, tamam. Anladım.
Sizce hangisi acı biber yemek zorunda, hangisi daha kötü yaptığını siz belirleyeceksiniz.
Yani arkadaşlar ben çevireyim arkadaşı, tamam. Tamam kanka sen. Evet arkadaşlar, yani şunu demek istiyorum. <laughs> Şimdi ee, bir dakika ya sen.
Ne demek istiyorum?
Arkadaşlar Yusuf Cihan yani diyor ki hangimiz şu an beşe beşe kaldığımız için biz karar veremiyoruz. Bizim yerimize siz karar verin. Ankete katılın ve hangimiz daha iyi yaptık sizce, yani size göre hangimiz daha iyi taklit yaptık ve buna göre işte karar vereceksiniz. Yani böyle.
Yani siz bir bir dakika, kalem unuttum.
Siz bir
Al.
siz bir hayransınız.
Siz bir Kuzenler Film ailesisiniz.